Merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogla birlikteyiz. Saçlarım ne kadar kabarmış. Bu haftayı da vloglayacağım. Böyle uzatmadan, arayı açmadan kolumu çekiyorsun. <laughs> Şunu kıstırdın. Arayı açmadan böyle vlog atayım istiyorum sık sık. Tabii istemekle olmuyor. Deneyeceğim yine. Alsancak'a geldik şimdi. Dedim bugün başlayayım çekmeye. Sen in, ben gelirim arkana.
Aynen.
Görüşürüz.
Ben şöyle bir kombinimi falan çekeceğim mi?
Tamam, çekeyim kombinini. Evet, kombininizi anlatın.
Gömlek, tişört, pantolon, bot.
<laughs>
Ve maske.
Maskesiz olmaz.
Aynen, şimdi kapıyı böyle yüzüne kapıyormuş.
Hadi.
Oluyor mu? 1, 2, 3.
Yap bakalım. Yemyeşil burası. Ne yapmaya geldik?
Fotoğraf çekmeye, <laughs> dolaşmaya.
Yok canım. Doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşü. Ben bot giymişim ama yanlışlıkla.
Olsun. Kışın da doğa yürüyüşü olabilir.
Doğa düştü.
Karantina dönemindeyken buraya geliyorduk biz. Hani hiçbir yere gidemediğimiz zamanlarda. Şimdi de çok güzel olduğunu keşfettiğimiz için Alsancak'a gelince bir uğruyoruz. Burada bir tur atıyoruz, fotoğraf çekiyoruz falan. Kimse olmuyor pek burada. O yüzden maskemi indirdim bu arada. <laughs> Hemen oradan bana linç başlatıyorsun yandan. Resmen. Provokatör seni.
İnceden inceden.
İnceden inceden. Neyse, foto çekileceğiz. Insta'dan bakarsınız artık. Of, ne kadar ışık vuruyor. Ünlü Instagram'ır Olcan Arslan. Hemen video çekiyor. Beni şurada, şurada, şurada ve şurada ve şurada fotoğraf çeker misin canım? Hı?
Burnuma basınca fotoğraf mı çektim?
<laughs> Evet, deme tuşu o. Fuarda oturduk bir banka. Keşke kahvemizi de alıp buraya gelseydik dedik çünkü çok güzel. Bir sürü fotoğraf çekildik. <laughs> Hatta bir yeri sonraya bıraktık.
Aynen. Saklanın.
Evet, onu sakladık. Başka gün çekiniriz dedik. Bu kadar.
<laughs> Sigara içerken kapatmak.
<laughs> Evet.
Evet.
Kötü örnek olmak istemiyorum. Öğretmenim ben.
Ben neyim?
Sen de öğretmensin. Çocuklar sigara içmeyin.
Atanamayanlar.
<laughs> Atanamadı sayılmayız ki biz atanmaya çalışmadık.
Ben atanmak istemiyorum.
Atanmaya çalışmadık yani.
Ters psikoloji. Benim saçlarım niye böyle olmuş ya?
Kuaförün çiçek geçmiş önleri.
Şey gibi şu an. Şöyle bir acayip şu an.
Işıktan. Evet arkadaşlar, aman hemen çıktın ya. <laughs> Size birini göstereceğim diyecektim. Her yerden çıkıyor. Kameranın her türlü açısına girme gibi bir skill'i var çocuğun. İşte.
Kamera beni seviyor, ne yapayım?
Kamera. <laughs>
Aa.
Kamerayı konuşturdum.
<laughs> Çok iyiydi.
Evet, odaya neden geldik Yaren'cim? Sen kıyafet seçeceksin. Yarın bir parti var ama yarın söyleyeceğiz ne olduğunu.
Ha, ben de onu diyecektim. Yarın söyleyelim şimdi çirkiniz ya. Güzelken söyleyelim.
Ha. Çok fazla konuşmayalım. Sanki var ya, bir şey söyleyeceğim. Benim saçlarım çoğaldı. Saçlarıma bak.
Ne diyebilirim ki?
Düşünsene, saçlarım gürleşmiş.
<laughs> Aa, hani tam bu yatakta yatarken saç gürleştirici şey yaptık.
Linç yerim.
Bir uyanırsak saçlarımız çoğalırsa dedik ve çoğaldı.
Düşündük benim saçım çoğalsa ne olur diye falan. Oldu galiba. Şimdi kıyafet seçeceğiz. Ay bu arada ben de bir yandan kıyafet seçeyim. Trendyol'dan bir şeyler alacağım. Kazak almak istiyorum. Ay ekranımda bir şey var, bir dakika onu sileyim. Kazak almak istiyorum. Kazak bakıyorum. Nasılsa size de link veriyorum. Ama tabii ki Instagram'dan takip ediyorsanız görebilirsiniz. Hemen Instagram adımı şuraya ver.
Yaren Batıran.
<laughs> Öykü Batıran hemen şuraya bırakıyorum.
Hemen buraya bıraktım.
Takip edin. Linkleri artık şey yapıyorum. Sabitliyorum zaten storyleri. Oradan kaydırıyorlar. Hemen alıyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne giyiyorsun?
<laughs> Telif yememek için böyle söylüyoruz. Doğru mu? <laughs>
Ben de videoyu kapatmıyorum artık. Biliyorsunuz ki videoyu kapatmıyorum. En önemli anlar videoyu kapattıktan sonra çıkıyor.
Ben şimdi parti sahibi olduğum için dünya üzerindeki en güzel kıyafeti giymeliyim. Yani bu nedir? Sen karar vereceksin demek oluyor.
Aha. Şey yapacak mı?
Sen giy şimdi.
Instagram'ıma gireceğim.
<laughs> Hayır canım, o kadar da değil, abartma.
<laughs> Ya yapmadığın bir şeymiş gibi peki.
Bir de kıyafetlerimi unutuyorum, ne yapayım? Oradan bakıyorum.
Instagram'a giriyor, dur ben ne giyeyim acaba? Sanki şey katalog bakar gibi bakıyor. Aa diyor, bunu giyeyim, onun üstüne bunu giyeyim.
Hayır, hatırlıyorum. Aynısını yapmıyorum arkadaşlar. Hatırlıyorum. Gidip onu giyiyorum.
Ya bunu herkes biliyor artık.
Çok biliyorsunuz.
Ben size bırakıyorum Yaren'i. Linç. Saçlarım çok çoğaldı benim.
Hayır, beni seviyorlar.
Yemin ederim saçlarım çoğaldı.
Senin takipçilerin beni seviyor.
Öyledir benim takipçilerim, benim sevdiklerimi sever.
Sevenler aşağı yorum yapsın. Sevenler sevdiğini söylesin.
Sevenler sevdiğine sevdiğini söylesin.
Sevdiğini söylesin.
<laughs> Onun dışında.
<laughs> Evet, hadi kıyafet göster bakalım bize. Biz de oylayalım. Ben sizin için oy veririm. Evet, bugün size birkaç ürün göstereceğim. Çünkü Instagram'dan ben vlogta yer vermemi istediğiniz şeyleri yazın demiştim. Bu haftaya da saç ve cilt bakımı ile ilgili önerilerimi, güncel ne kullanıyorum, sevdiğim ürünler neler şu anda onları göstereceğim. Bir de kullanıp bitirdiğim ürünleri yorumlayacağım sizin için. Beğendim mi, beğenmedim mi, önerilerim olacak oradan da. Şimdi göstereyim ürünleri, hem hakkında biraz size bahsedeyim, nasıl olduklarını anlatayım. Önce cilt bakımı ile ilgili şu anda kullandığım ve sevdiğim ürünleri göstereyim. Çünkü iki parça onlar daha kısa sürer. Bir tonik ve nemlendirici göstereceğim. Tonik, bu Yves Rocher'in Sebo Vegetal serisinden bu tonik. Pudralı bir tonik. Ben özellikle T bölgeme bunu kullanıyorum. Çok fazla yanaklarıma falan kullanmıyorum bunu. Çünkü bir tık fazla yağı alan bir ürün olduğu için benim yanak bölgem öyle yağlı değil ama T bölgemde yanaklarıma göre bir tık daha fazla yağlanma olabiliyor. Bu yazın beni inanılmaz güzel götürdü. Çünkü yazın daha fazla terlediğimiz için de gözeneklerimiz hani daha yağlı görünüyor yüzümüz. Çok beğenerek kullandım. Kışın belki bana bir tık fazla gelebilir bilmiyorum ama yağlı ciltler, özellikle karma ciltler, kesinlikle bu iki cilt baksın buna. Kuru ciltler için de dönem dönem kullanabileceğiniz şahane bir tonik. Bana tonik kullanmayı sevdiren ürün bu oldu bu arada, onu söyleyeyim. Normalde çok tonik insanı değilim. Üzerine nemlendirici ne uyguluyorum? L'Oreal'in şu hyaluron uzmanı. <laughs> Söylenmiyor. Yani tek başınayken kelime söyleniyor ama cümle içinde söylenmiyor. Şu hyaluron uzmanı nemlendiricisini kullanıyorum. Gündüz serisi var, bir de gece serisi var. Gece versiyonunu ben yazın kullanmadım ama kışın ihtiyacım olacağını düşünüyorum. Ona da başlayacağım, gece versiyonuna da. Çok güzel, mis gibi kokan, mis gibi nemlendiren, hemen cilt tarafından emilen, ne hafif ne ağır, ikisinin ortası. Çok güzel bir ürün. Krem bir ürün bu arada. Jel yapıda değil. Krem bir ürün. Özellikle kış için mükemmel olacak. İlk önce şu anda kullandığım şampuanı göstermek istedim size. Daily Perfection markasının bu profesyonel bakım şampuanı. İçerik olarak gayet temiz içerikli bir ürün. Tuz içermiyor, birkaç zararlı şey içermiyor. Onların adlarını ben unutuyorum devamlı. Bayağı da büyük.
Çok da bereketli, pompalı bir şişesi var. Ben böyle pompalı şişeyi de bayağı sevdim bu arada. Şampuanda. Daha pratik. Benimki nemlendirme etkili olanıydı. Birkaç tane daha farklı içerikli ürün var serilerinde. Bakabilirsiniz kendinize uygun olanı. Benim saçlarım kuru olduğu için bu versiyonu tercih ettim. Çok güzel. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tuz içermeyen şampuanlar normal şampuanlara göre biraz farklı oluyor ve bunu bana soran oldu, nasıl kuruttu mu saçını diye. Hayır, kurutmadı ama böyle şampuanlara saçınızın alışması için biraz zaman tanımanız gerekiyor bence. Alıştıktan sonra da inanılmaz güzel etkisini görüyorsunuz. Gayet beğendiğim bir ürün oldu bu benim. Sonra şu anda bunu kullanıyorum. Nemlendirici krem olarak. Bu daha dolu. Çok güzel. Bayılıyorum buna. Biteni de kutusu duruyor. Bu da bitti maalesef. Bu da inanılmaz güzeldi. Zaten ben bu seriden ilk bununla tanışmıştım. Daha sonra bunu kullanmaya başlamıştım. İkisi de birbirinden güzel. Şunu bitirdim. Bayağı da şahane ve uzun sürede gitti. Sonra ne bitirdim? Göstereyim. Sonra şunu bitirdim. Bu da bitti. Bu da duşta nemlendirmek için saçınızı kullanıyorsunuz. Normal Dream Long'un bir tık daha yoğun hali. Çok güzeldi bu da. Bunun kırmızısı var bende. Onu kullanmaya başlayacağım şimdi. Çok üzgün değilim yani bittiği için, yenisi olduğu için, ama olmasaydı yenisi mutlaka alacaktım aynısından. Buna da bakın. Bir de şunu bitirdim. Bunu nasıl bitirdiğimi ben de anlamadım. Çünkü aslında bu ürün bana geldiğinde bana uygun bir ürün olmadığını fark etmiştim. Mor maske olduğu için. Aslında daha çok boyalı sarı saçlar için kullanılan bir ürün. Doreleşmeyi almak için, ama ben yapısını ve nemlendirme etkisini çok sevdiğim için bunu da bayağı kullandım. Ürünlerim bu şekilde. Bu haftanın önerileri bunlar olsun. Yeni yeni ürünler deniyorum zaten. Sizinle de paylaşıyorum. Instagram'dan da buradan da.
Arkadaşlar çok üzgünüm. En az 10 kişi diye düşündüğüm partide. <laughs> Dedik ki bu masaya sığmayız, başka bir yere gidelim dedi. Şu anda 5 kişiyiz. 3'ü zaten Olcan Yaren ben.
Üçü biz. Yani iki kişi. Partime iki kişi geldi.
Onur konuklarını çekmek istersin bence.
Nasıl yapacağım?
Durdurman gerek önce.
Derya.
Derya'cığım.
Vazgeçilmesi. Evet, benim liseden arkadaşım. Cansu, diyetisyen Cansu.
Ekleyin.
<laughs> Diyet programı yazdırmak istiyorsanız <laughs> Cansu'yu bulun. <laughs> Çok üzgünüm. Ne partisi olduğunu da dün söylememiştik ama aydınlıkta evde mi anlatırız?
Evet. Bugüne saklamıştık. Çok büyük bir organizasyon falan diye. <laughs>
Burada o masaların üstüne çıkıp dans ederiz falan diye düşünmüştük.
Evet.
Şu an uslu uslu oturuyoruz.
Olmadı. O kadar değil zaten hedefimiz ama
Ama 8 kişi falan bekliyorduk. Masada 8 kişi de bana şey diyor. O masaya oturmayalım, sığmayız. Şu an masanın diğer ucunda başka insanlar var. <laughs> Onlar da partime dahil oldu.
haberleri yok ama söylemedik.
Ne partisi olduğunu söyleyelim.
Çok karanlık ve müzik var. Arabaya giderken söyleyelim ya da arabada.
Tamam. Tamam hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Size partimin içeriğini anlatmak çok isterim.
Yalnız bu senin kanalın değil. Bu benim kanalım.
Herkesi çok seviyorum. Buradaki arkadaşlarımı. Benim arkadaşlarımı.
Uzaklaştırır mısın? Domates gibiyim.
Size partimi anlatayım en iyisi.
Ama ben çok çirkin çıkıyorum.
Bana ne? Ya sen gelme.
Ya.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Buraları koyamayacaksın. Çok çirkin. Tamam güzelleşelim hadi gel.
Saçım olmasın.
<laughs> Ne kadar güzelleştim.
Ya neyse benim yarım da güzel herhalde.
Hadi sen anlat partimin şeyini, konseptini.
Anlatamam ki, ben ağlarım.
Ben de ne diyeceğimi bilemedim, o yüzden sana paslamıştım.
<laughs> Ben ağlarım. Bir sene önce ama çok büyük kafalı çıkıyorum. Biraz öteye git.
Kızım kolum yetmiyor.
Bir sene önce bugün Yaren bir kötü bir olay yaşadı. Detay veremeyeceğim. O yüzden <laughs> partinin konsepti şu.
Niye bunu çok büyüttük?
Parti dediğimiz bu arada yani birlikte öyle bir kahve çay falan içtik. Partinin konsepti şu. İyi ki <laughs> nasıl ölmedim ama partisi.
Nasıl ölmedim ama? Ya niye bunu gizledik ki? Trafik kazası geçirdim. Çok da büyütecek bir şey yok. Sadece öldüm geldim. <laughs> Gittim geldim. <laughs> Güzeldi. Onun için dedim ki her yıl kutlanacak az şeyimiz varmış gibi bir de bunu kutlayalım dedim. Öyle bir parti düzenledim. İşte partimde Oğulcan, Öykü, Yaren. <laughs> Bu kadar da parti.
Ya şu suratıma bir bakar mısınız?
Görüşürüz.
Silmeyeceğim bunu ve bu... Heh, bir tık daha, bir tık daha.
Kız kolum yok. Bu bitti.
Nasıl kolun yok ya? Ver şunu. İşte vloggerınız geldi arkadaşlar. İşte vloggerınız. İşte geliyor. Özel harekat. Bundan telif yer miyim? İşte parti böyleydi. Ama çok komik, arkadaşları falan da güldü. Yarın dedik oraya gitmeyelim. Oradaki masaya sığmayız dedi. Çok iyi.
Çünkü sığmayacağımızı düşündüm ve sığmayacaktık da bana söz veren karakterli arkadaşlarım <laughs> gelseydi eğer sığmayacaktık.
Verilen sözler tutulsaydı bu hayatta be yavrum.
Ekildim. -5 mi? -4 ile masaya oturduk. Ama herkesin geçerli bir sebebi vardı.
Olsun, gayet güzeldi.
Yo. Hepinizi sildim. Bu videoyu izliyorsanız hepinizi sildim. <laughs> Kara liste.
Üstüne çizgi.
Öyle işte trafik kazası geçirmemi kutladık.
Anlatma o kadar, üzülüyorum.
Oo, şuraya bir foto koyayım da herkese ağlatayım. <laughs>
Koyamam ben.
Koymam koymam. Halloween makyajı yapmışçasına her yerim mor. <laughs> Gözlerim kapalı.
Evet. Halloween'e de yakın bir tarihti.
<laughs>
Halloween makyajım falan diye dalga geçmiştik hatta.
Evet paylaşmış. <laughs> İşte böyle.
Ben ne yaptım bugün? Hiçbir şey çekmedim, onu da söyleyeyim. 5 saat ders yaptım. 10 dakika orada 10 dakika orada fazla kalmalarımı sayarsak 5,5 saat falan ders yaptım. Ondan sonra partiye katıldım.
Çılgınca eğlendiğimiz bir parti.
Gerçek abla. <laughs> Midem guruldadı.
Duydular mı acaba? <laughs>
Birinin vlogunda bunu duydum biliyor musun? Kim bilmiyorum. Yazmışlar ki midem guruldadı duyduk. Ve dinledim.
Yazık.
Gerçekten midesi gurulduyordu. Benim de midem guruldadı.
Mide bu yani guruldar.
Duydunuz mu bilmiyorum. Çok utandım şu an.
<laughs> Sen öyle bir tane şeyde konferans gibi bir şeyde derste mi ne bulanıp sen böyle karnına bastırıyormuşsun, herkes duyuyormuş falan.
Kolum kırıldı.
Öyle bir anın var değil mi?
Benim meşhurdu. Benim üniversitede meşhurdu yani.
Ha.
Karnım guruldardı. Yani hep derlerdi hocam bitirin dersi karnı gurulduyor falan dalga geçerlerdi. Çok öterdi yani karnım ötüyor hala da ötüyor.
Ötmüyor, konuşuyor. Keşke ötse.
Evet konuşuyor.
Ve bir şeyler anlatıyor. İnsanlar nasıl çekiyor ya? Bir de bize bak. Tabii ki fenomen olamayız.
Ne var? Gayet güzel kaliteli kameram var benim.
Çünkü pijamalarım gözükmüyor.
Pijamam var. <laughs> Pijama, kalorifer peteği.
Pijamalarım gözükmüyor. Kimsenin pijaması gözükmüyor ve şuradan bir el gözükmüyor.
Başlattın mı videoyu? Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü kombinim. Beğendin mi? Puan ver hadi.
Kaç üzerinden?
Üzerimdekiler kaç üzerinden olduğunu sen söyle. Üzerinden puan.
Vereceğiz. 10 üzerinden kombininize biraz geri giderseniz tamamıyla alabiliriz. Tamam.
Şemsiyem peki.
Ben 10 üzerinden
Kesin düşük puan vereceksin.
<laughs> 8 veriyorum.
Hadi. İyi verdin ya. Bu kadar beklemiyordum senden.
Aynen. Güzel.
8 iyi. Hiçbir şey beğenmez çünkü olacağım normalde.
8 iyi. Aynen.
Ceket anneannemin ceketi. Daha önce göz koymuşum herhalde, hatırlamıyorum. Bana göndermiş bunu.
Anneannen hatırlayıp sana gönderiyor.
Evet, anneannem hatırlayıp bana göndermiş. Çok sevdim.
Çok sevdim.
Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bu kadar. Bu kadar.
Yürüyoruz. Çimler mimler falan filan. Kargalar, otlar, böcekler.
Zaten böyle bir planım var. Onu anlatayım bari.
Hı. Evet. Ha, seni çekeceğim, tamam.
Haftanın 2-3 günü falan benim programım bayağı full. O günlerde diyorum ki Yaren'le Olcan kendi vloglarını çeksinler.
Hı?
Ne diyorsunuz, size soruyorum bu arada. Ben sonra mixleyeyim hepsini. Ortak vlog çalışması yapalım. Çünkü mesela bu haftanın bu 3. günü çekişim ama bir hafta geçti üstünden. Her gün çekemiyorum. Nasıl fikir, yapar mısın peki?
Ben de kamerayı döndürmeyi beceremiyorum.
Dönmüyor çünkü. Kapat. Tırnağımız eksik olmuş.
Çok acayibime geldi. Evet.
Ha, hadi bakalım, alıştırma yapıyorsun şu anda.
<laughs> Alıştırma yapamıyorum. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Evet işte geldik öyle.
Evet ya, sen işte kamera görünce böyle oluyorsun. Niye öyle oluyor?
<laughs> Fuara geldik. Fuarda dolanıyoruz, yürüyoruz falan filan. İşte öyle. Çocuğum bir saniye ama. İşte öyle dolanıyoruz. Çok insan içine karışmamaya çalışıyorum bu aralar. <laughs> Yalanlar falan. İşte öyle vakit öldürüyoruz.
Ya neden söyledin gizli adımı?
Öyküşle.
Öyküş. Gizli adım o benim.
Orayı kesersin.
Keseceğim oraya. Bir ip diyeceğim.
Orayı kesersin, biplersin.
İp koyacağım oraya.
Fuarda bu aralar çok şey, herkes geliyor. Ama bugün yağmur yağdığı için kimse yok.
Düşünsene. Alışıyormuşsun ve bana vermiyormuşsun. Yani çok güzel yerde durdun. Bu ne hortum manzaralı.
Hı.
<laughs>
Yemek yiyeceğiz. Belki yanında kola falan içer. <laughs>
Evet.
Çok düzgün konuşmadın mı?
Çok iyi konuştun.
Düzgün konuştuysam beğen butonuna basın arkadaşlar.
Yorum yazın.
Evet.
Canım bu şekilde vlog çekmiyoruz ama yan çekiyoruz ya.
Ha pardon. O zaman yana çeviriyorum hemen. Şimdi yemek yedik. Sonra biz oraları çekmedik ama.
Hayır çekmedik.
Çekmedik. Kahve içtik. Konum değiştirdik falan.
Yaren çekiyor. Çek çek çek. Bizi çekti.
Ya o an onu çekmemiz mi gerekiyordu? Aa bak böyle daha iyi çıkıyor aynen.
Evet. O an onu çekmemiz gerekiyor. O anda Yaren bizi çektiği için bizim onu çekmemiz gerekiyor ki arkadaşlar görsün ne oluyor diye.
Taktikleri alıyorum.
Yani.
Aynen. Ama ben böyle bir şey
Selam. Vlogu kapatmak için kameramı açtım. Yeni hafta başlayacak. Bugün pazar. Ben pazartesi yine vlog çekmeye başlayacağım. Bir sonraki hafta görüşünceye kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın dememe gerek olmamalı artık diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Öptüm sizi.